Efendim tekrardan hepinize e, sevgi dolu kucaklıyorum ve kocaman kocaman öpüyorum ve yeni bir videomuza e, başlamak üzere sizlere merhaba diyorum. Sevgili dostlar, bugün yine kali-, e, kaliteli, her zaman olduğu gibi kaliteli ve güzel bir videoyla ve güzel bir konuyla karşınızdayım. Size bugün biraz uyku ve uykusuzluktan bahsedeceğim. E, kolay uyumanın yöntemlerini göstereceğim ve videomuzun sonunda da küçük bir uyku meditasyonu yapacağız hep birlikte. Sevgili dostlar, size biraz uyku e, ve uykusuzluktan bahsetmek istiyorum. Şimdi çoğumuzda artık maalesef e, uykusuzluk problemi var. Uykusuzluk probleminin en baş sebeplerinden bir tanesi ve en önemli bence sebebi, yatağımıza uyku dışında bir sürü şey götürüyoruz. Günlük yaşadığımız bütün sıkıntı ve sorunları yatağın dışında, hatta odanın dışında bırakmadan yatağımıza girdiğimiz andan itibaren sürekli günlük yaşadığımız olayları düşünmeye başlıyoruz. İşte kendimize sorular soruyoruz. Şu niye oldu? Bu niye oldu? Ben bunu hak etmedim. Bu niye benim başıma geldi? Şu nasıl çözülecek? Şu e, oğlumun derdi, kızımın sıkıntısı, kocamın hastalığı, benim e, derdim vesaire derken uyku bir bakıyorsunuz ki kaçmış, saat beş olmuş, ezan okunmaya başlamış ve siz hala uyuyamıyorsunuz. Sevgili dostlar, ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun, hayati bir şey dahi olabilir. Ne olursa olsun bir kere öncelikle yapacağımız şey günlük yaşadığınız sorunların tamamını odanın dışında bırakacağız. Yatağı bırakın, yatağı odanın dışında bırakacağız. Yani odaya girmeden önce bütün sorunlarımızı bir kere e, bırakmış olarak girmemiz gerekiyor. Yani sevgili dostlar, saat kaçta uyuyoruz mesela? Atıyorum her gün on ikide uyuyorsanız eğer, gece on ikide uyuyorsanız bir beş on dakika öncesinden kendi kendinize telkin etmeniz gerekiyor. Ben şimdi yatağıma gideceğim ve kolay ve sağlıklı bir uyku uyuyacağım ve sabahta zinde ve dinlenmiş olarak sağlıklı bir şekilde uyanacağım demeniz gerekiyor sevgili dostlar. Kendinizi uykusuzluğa değil uykuya hazırlamanız gerekiyor. Sevgili dostlar, bir de şöyle bir durum daha var. Yani günlük meseleleri yatağa taşımanın dışında uykusuzluğa sebep olan başka bir şey daha var. Yatağın içinde e, uyku dışında başka şeyler yapıyoruz. Bu da bizi alışkanlık haline getiriyor ve e, yata-, e, yatağın psikolojik olarak bilinçaltımızdaki e, anlamını yitiriyoruz. Çünkü nedir sevgili dostlar? Biliyorsunuz ki yatak hepimiz için uyku yeridir. Yani siz sadece yatakta uyumayı seçmelisiniz. Yatakta mesela kitap okuyanlar var. Bir tanesi de bendim bunlardan.
Ve bundan vazgeçtikten sonra ve size söylediğim yöntemlerin tamamını kendimde uyguladıktan sonra Allah'ın izniyle artık gerçekten e, istediğim saatte yatağa girdiğimde kolaylıkla uyuyabiliyorum sevgili dostlar. Öncelikle bu yatakta kitap okuma olayından da vazgeçmeliyiz sevgili dostlar. Çünkü yatağımız sadece ve sadece uyuyup dinlendiğimiz ve uyurken şifalandığımız yer olmalı bizim bilinçaltımızda. Yatağa girer girmez e, telefonla uğraşılıyor mesela bir de. Yani kitap okumanın dışında cep telefonuyla uğraşılıyor. Bunu da bırakın sevgili dostlar. Yatağa girdiğiniz andan itibaren tek yapmanız gereken pikeyi, yorganın, battaniyeyi her neyse üzerinize çekip kafayı yastığa koyup gözlerinizi kapatıp uyumak olsun sadece. Yani yatağa lütfen uyku dışında bir şey götürmeyin. Yani bu tabii ki e, günlük sorunlardan bahsediyorum. Kitap okumaktan e, bahsediyorum. Yatakta yapılmaması, yapılmaması gereken şeylerden bahsediyorum. Bunun içine siz yapılmaması gereken başka ne yapıyorsanız eğer, benim şu anda aklıma gelmiyor olabilir, onu e, koyabilirsiniz. Yatakta mesela arkadaşınızla birlikte, arkadaşınızla, annenizle, babanızla, kardeşinizle yatakta sohbet etmek mesela gibi örnekler çoğaltılabilir. Dediğim gibi sevgili dostlar, yatakta yapacağınız tek ama tek şey girip uyumak. Bunun dışında yapacağınız her şey sizin uyku düzeninizi bozar, uyku saatinizi e, kısaltır, uyku kalitenizi dengesiz, dengesini bozar, dengesizleştirir. Evet sevgili dostlar, öncelikle yapacağımız o zaman neymiş? Sadece ve sadece psikolojik olarak kendimizi bir beş on dakika öncesinden, uyku saatimizi belirliyoruz önce. Atıyorum on ikide uyuyoruz. on, on dakika öncesinden ben şimdi yatağıma gireceğim. Kolaylıkla, rahatlıkla ve sağlıkla uykuya dalıp sabah zinde şifalanmış ve sağlıklı bir şekilde uyanacağım diye kendimizi telkin etmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Peki buna ek olarak yardım olarak e, size bir birkaç tavsiye daha bulunabilirim. Bunlardan bir tanesi sevgili dostlar, yine yatağa girmeden bir on dakika veya on beş dakika önce mesela melisa çayı içebilirsiniz, yasemin çayı içebilirsiniz sevgili dostlar. Bu iki çay da dinlendirici e, çaylardan, hafifletici çaylardan e, iki tanesi. E, yine internetten e, uyku getiren çaylar şeklinde bakıp E, kendinize hoşlandığınız, tadını daha çok sevebileceğiniz, e, daha rahat içebileceğiniz başka çaylar bulabilirseniz e, onlardan da içebilirsiniz sevgili dostlar. Bir, bir tanesi de mesela yine aklıma geldi şu anda, ballı süt yapıp içebilirsiniz sevgili dostlar. E, ister çok e, sıcakta olmasın, çok soğukta olmasın, ılık bir süte bal, e, süzme bal karıştırıp içerseniz e, kolaylıkla uykunuzu getirecektir sevgili dostlar. E, bir ikinci tavsiyem şöyle. Mesela yine e, Yasemin'den bahsetmiştik, Yasemin çayından. Yasemin ya da Melisa yağını e, biliyorsunuz esans ve yağları da satılıyor onların e, aktarlarda. Yatağınıza mesela damlatabilirsiniz. E, yastığınıza, özür dilerim, yatağa değil tabii ki. Yastığınıza birkaç damla damlatabilirsiniz. Burnunuz o kokuyu aldıkça bedeniniz e, ve beyniniz daha rahatlayacak, gevşeyecek. Relax bir şekilde ol-, olunca zaten kolaylıkla uykuya dalabileceksiniz sevgili dostlar. Ee, bir diğeri de mesela şöyle. E, bu yağları yatağa dökmek biraz tabii bir şey sakıncalı olabilir. Bir bezin üzerine dökebilirsiniz yine. Bir e, pamuğun üzerine döküp yastığınızın üzerine koyabilirsiniz veya sevgili dostlar hafifçe bir pamuklu çubukla şu şekilde burnunuzun ucuna doğru şu şekilde şöyle sürebilirsiniz. E, bunlar da yine kolaylıkla uykuya dalmanıza yardımcı olacaktır. Bir diğeri sevgili dostlar, eğer e, tercihe göre meditasyon yapabilirsiniz veya e, dua okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Size kendinizi iyi hissettirecek ve hafifletecek, hafifletecek duaları seçin. E, hangisiyle daha çok hafiflediğinizi ve hangisiyle kolay uyuduğunuzu kendiniz bilirsiniz. Bunu kendiniz belirleyin lütfen. Ve dualarınızı okuduktan sonra yine başka hiçbir şey yapmadan hemen gözlerinizi e, kapatıp uykuya dalın sevgili dostlar. Meditasyon yine aynı şekilde gözlerinizi kapatıp derin e, burundan derin nefesler alıp yaklaşık beşe kadar sayarak tutup tekrar bur- ağzımızdan verdiğimizde e, ve buna odaklandığımızda bir meditatif konuma geçirir bu bizi zaten. Ve nefes alıp verdik ve nefese odaklandıktan sonra bu bir süre daha devam eder ve sonra kendiliğinden nefes yavaşlamaya ve hafiflemeye başlarız ve yavaş yavaş zaten uykumuz gelir. Evet, bir diğeri de sevgili dostlar, bunlardan bir diğeri de internette yine YouTube'da bulabilirsiniz. Uyku meditasyonu müzikleri var sevgili dostlar.
E, çok güzel müzikler var gerçekten. E, telefonda e, uygulama şeklinde de var. Uyku müzikleri diye. E, uygulama şeklinde e, Apple Store'dan veya işte Google e, Store'dan, Google Play'den indirebileceğiniz uygulamalar var. Burada güzel müzikler var. Doğa müzikleri var. E, doğa sesleri var. Hayvan sesleri var. Veya enstrümanlarla çalınan güzel böyle değişik hoş sesler var. Bunlardan hangisi denersiniz sevgili dostlar. Size hangisi daha uygunsa, hanginizi, hangisi daha e, uykunuzu getiriyor ve sizi hafifletiyorsa onu tercih edip onu dinleyebilirsiniz sevgili dostlar. Bunlardan mesela bazıları aynı zamanda e, şifa da veriyor. Bu hangisi derseniz eğer, ben e, birkaç videomda da zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam bunu yine size tavsiye etmiştim. Ve e, kitabın frekansınız kaçta da bu konudan bahsediyorum. E, Frekansın, e, frekansı beş yüz yirmi sekiz ve dört yüz otuz iki hertz olan şifalı müzikler var. Mesela e, bunları en güzeli Kızılderili müzikleri sevgili dostlar. Kızılderili müzikleri dört yüz otuz iki hertz gibi bir şey yazın mesela YouTube'a. Oradan bulacağınız bu güzel e, müziklerle ve Kızılderili enstrümanlarıyla çalınan bu güzel müziklerle de e, uykunuzu getirip sizi tabii öncelikle rahatlatacak, e, gevşetecek ve dolayısıyla da uykunuzu getirecektir e, bu müzikler sevgili dostlar. Evet, e, bu tavsiyelerde bulunduktan sonra şimdi bilmiyorum e, sesi geliyor mu ama şu anda zaten e, bir e, meditasyon e, müziği açık, e, arkadan çalıyor. Ben de size yavaş yavaş e, telkinlerle de yardımcı olarak ve biraz da müziğimizin sesini yükselterek sevgili dostlar şimdi. Şimdi bunu ayarlamak biraz zor oluyor bu şekilde. Hem benim sesimi e, çok fazla al, alıp rahatsız, sizi rahatsız etmesin. Hem de onun sesi de az olmasın istiyorum ve bir denge sağlamak istiyorum ve o yüzden şu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, yavaş yavaş başlayalım. Şimdi lütfen yatağınıza girin. Derin nefesler almaya başlayalım şimdi burnumuzdan. Yavaş ve derin nefesler almaya başlıyoruz. Yaklaşık beşe kadar nefesimizi tutuyoruz. Sonra yavaşça Veriyoruz. Ve bu arada sevgili dostlar, hani başta söylemiştik, günlük hiçbir sıkıntımızı, sorunumuzu, sorumuzu, düşüncelerimizi yatağa götürmememiz gerektiğini söylemiştik hatırlarsanız. Ve bu konuda bize yardımcı olacak bir baş meleğimiz var. Sevgili baş melek Mikail. Şimdi sevgili baş melek Mikail'i davet ediyorum Tanrı'nın izniyle. Baş melek Mikail'den rica ediyorum. Şimdi bir kere hızlıca alıp verdiğimiz nefesle egomuzu, yani düşüncelerimizi uyuyup sabah uyanana kadar sana teslim etmek istiyoruz sevgili baş melek Mikail. Lütfen kabul et. Sabah uyandığımızda bizim tekrar niyette bulunmamıza gerek kalmadan otomatikman biz uyanır uyanmaz egomuzu tekrar bize geri ver. Şimdi sevgili Mikail'e teslim etmek üzere egomuzu niyet edelim. Egomu uykum boyunca sevgili başmelek Mikail'e teslim ediyorum diyelim. Derin bir nefes hızlıca ve hızlıca verelim. Evet. Sevgili başmelek Mikail'e şu an egomuzu teslim ettik. Ve sevgili dostlar, artık hiçbir şey düşünmeden kolaylıkla uyuyabileceğiz Allah'ın izniyle ve Allah'ın yardımıyla, sevgili başmeleklerimizin de yardımıyla. Şimdi sevgili dostlar, yeniden küçük nefeslerimize, yavaş nefeslerimize devam edelim ve nefesimize odaklanalım. Derin bir nefes alıyoruz burundan. İçimizden beşe kadar sayıyoruz ve yavaş yavaş tekrar geri veriyoruz. Ve sevgili dostlar, yine uykuda uy- kolay uyumak ve e, sağlıklı uyumak ve uykuda şifalanmak üzere sevgili başmelek Haniyel'i davet ediyorum Tanrı'nın izniyle. Sevgili başmelek Haniyel, lütfen beni, arkamdan tekrar edin bu, bu cümleyi lütfen. Beni uykumda şifalandır ve şimdi sağlıklı ve kolay bir şekilde uyumam için bana yardım et. Allah'ın izniyle veya Tanrı'nın izniyle nasıl tercih ederseniz. Ve derin bir nefes alalım.
Evet. Yine şimdi sevgili Başmelek Zadkiel'i davet edelim. Sevgili Başmelek Zadkiel, kolaylıkla uyumam, sağlıkla uyumam için bana yardım et lütfen Allah'ın izniyle diyelim. Derin bir nefes alalım ve bırakalım. Şimdi sevgili Başmelek Rafael'i davet edelim Allah'ın izniyle. Sevgili Başmelek Rafael, uykum sırasında zümrüt yeşili ışığınla tüm bedenimi şifalandırarak kolaylıkla, sağlıkla, rahatlıkla uyumam için bana yardım et. Allah'ın izniyle ve bu nefesimle diyerek bir nefes alıp veriyoruz ve kendimizi sevgili baş meleklerimizin ellerine teslim ediyoruz. Ben şimdi kolaylıkla uyumayı seçiyorum. Ben şimdi gevşemeyi seçiyorum. Ben şimdi sağlıkla uyumayı seçiyorum. Ben şimdi uykumda uyurken şifalanmayı seçiyorum. Ben dinlenerek, zinde ve şifalanmış olarak saati kendiniz belirleyin sevgili dostlar. Burada bir saat söylememiz gerekiyor. Mesela ben örnek olarak sabah dokuz diyeyim. Sabah dokuzda uyanmak istiyorum. Uyanmayı seçiyorum. Siz sekiz diyebilirsiniz, yedi diyebilirsiniz. Nasıl bir saat sizin için daha uygunsa o saati söyleyin ve kendinizi uykunun kollarına bırakın. Ve sevgili dostlar, şu anda kendinizi bir bulutun üzerinde hayal etmenizi istiyorum.
Yumuşacık, pamuk gibi kocaman bir bembeyaz bulutun üzerindesiniz. Ve bu bulut iki yanından iplerle gökyüzüne asılmış. Ve koruyucu melekleriniz bu bulutu hafif hafif sallıyor. Sizin için bulutu hafif hafif sallıyorlar ve size şifa veriyorlar. Uyku şifası. Sevgiyle kabul edin ve sevgiyle uyuyun ve sevgiyle uyuyun. Şimdi, şu andan itibaren artık derin bir uykudasın.